Fermuarın düzü bende arkadaşlar. Fermuarımı açıyorum. Açtıktan sonra sol taraftakini tam tur çevirip sola yerleştiriyorum. Buraya bir tane iğne takıyorum. Sağdakini tam tur çevirip sağa yerleştiriyorum. Sadece bir tutturma dikişi, buna teyel de diyebilirsiniz.
3 santimden dikiyorsun.
Aynen, dikiş payımın olduğu yerden dikeceğim.
Şunda Emine abla sen anlıyor musun bunda?
Şimdi bunu da yine aynı şekilde.
Hatice sen anlıyor musun?
Ne? Anlıyorum.
Aslı dikiyordu onda, o anlar.
Aslı şey
Hatice, sen beni buradan dinle can kulağıyla lütfen.
Dinliyorum hocam. O tarafla ilgilenmiyorum.
Bakın, fermuarı kapattığımda gördünüz mü? Fermuarın ana dikişi tamamlanmış oldu. Daha sonra hemen ayağımı alıyorum. Bir tur vidayı çevirdiğimde ayak oradan kurtuluyor ve fermuar ayağını takıyorum. Fermuarımı tekrar açtım. Bakın, fermuar ayağında solda bir kanal, sağda da bir kanal var. Soldaki kanala sol fermuarı yerleştiriyorum. Diktim. Sağdaki kanala da sağ fermuarı yerleştiriyorum.
Bu da bitti. Kapattım.
Bakın, kapattığımda tertemiz fermuarım çıktı. Şimdi hemen yine ayağımı değiştiriyorum arkadaşlar.